Arkadaşlar, değerli vatandaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Diyeceksiniz ki bu Allah'ın yerinde ne yapıyorsun? Bizim pompacıda pompacı vardı hatırlıyorsanız şehrin girişindeki.
Just as I wanted.
O pompacıda bir gün geçiriyorum.
I was worried we'd be stranded.
Bizim şey hastalanmış. Buraya bakan adam hastalanmış.
Car!
Bedava. Arabama ne yaptığına mı bakayım? Lan arabana bir şey yapmadım ki. Onun haricinde bakın. Ne yapıyorsun lan? Erkenden verecektim. Bakın. Size söylemiştim belediyenin şeylerini de biz aldık diye. Benzin paralarını. Şimdi bunları böyle koyuyoruz. Nedir onun adı? Raflarımızı depomuza koyduk. Teslima, ha, tamam. Bu da şu anlık ürünüm var. Şu anlık bir şey almayacağım. Bunu da alayım. Param da var aslında. Yani ciro. Cirom var. Biri dükkanı patlatmış. Ben bu herifi kovacağım. Vallahi kovacağım. Ne lan bu? Ayıp değil mi kardeşim? Muz atıyorsun. Muza basarsan ayağın, damarıma basarsan hayatın kayar aslanım. Hadi kaybol. Hoş geldin ablam. Hoş geldin Melmoru. Hoş geldin kral. Öttürme be. Ha işte size şey açıklıyordum. Bu bizim girişteki pompacının bakanı hasta olmuş. Yine bir günlük bakıyorum.
Just as I wanted.
Zaten bugün de tatil. Bana tatil. Sadece. Hoş geldin ablam. Ne enayi insanlar var, arabasını falan ortada bırakıyorlar ya. Bunlar bakın, bu Amerikan bayrağını da şeyden dolayı koydum. Vergi indirimi yapılıyor Amerikan bayraklarına. Şimdi abi kompüteri şerif var burada. Abi, ablam yani çöp atmak için mi duruyorsun? Bir şeyler alsana be. Ha? Hemen geliyorum ablam. Şunu bir taşıyayım, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geldim. Bunlar kalitelidir ha.
You.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek? Thank you'nu yerim. Abla senin saçlar şey değil miydi ya? Nereye gitti lan o?
Are you kidding?
Evet, sen ben o keki görmediniz. O Mahmut Tuncer'le halaya kalkmış. Hoş geldin abim, gel gel. Gel geç. Bir sen eksiktin, geç al bir şeyler. Havada hava, bu da şey lambası işte. Pixar'ın lambası. Heh, duvarda muvarda kalıyor.
Nice.
Uy. Mekanikleri gördünüz mü?
Thanks.
Rica ederim, rica ederim. Heh, şöyle dursun. Ben de hemen şurayı bir badana. Aa, badana. Hep yüzüme. Yüzüme geliyor. Bu ne arkadaş? Şeyle, çamurlu ayaklarıyla gelip basıyorlar bir de ya. Çamurlu ayağınızla gelip basmayın kardeşim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şey bitmiş. Kek verebiliyoruz sadece artık. Bakalım yeni boyalar gelmiş mi? O turuncu gelmiş. Aslında şu girişi yok. Oh, gene yüzüme geldi. Bence kenarlar turuncu, ortalar şey olmalı. Beyaz. Bir saniye abim, geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Şöyle bir beyaza boyayayım. Ha, oldu.
Have a nice day.
Bir tane Cem Uzan mısın? Ha? Cem Uzan mısın? Ne Pringles alıyorsun sadece? Alsana başka şeylerde. Sanki orada sadece Pringles var.
Pretty much what I asked for.
Hadi görüşürüz. Ne öttürüyorum be? Burası benim lan. Burası benim oğlum. Bir enayi gelmiş. Ah be, bunun kasası açık olduğu için açamıyorum. Allah kahretsin. Allah kahretsin. O nerede? Benim ev nerede? Bir de böyle şuraya kendi, madem kendi şeyim var, ben buraya asfalt döktüreceğim ya. Pizza mı? Lan oğlum kim kalıyordu lan burada? O dursun. O lazım olur. Şu tahtayı atalım ama. Bu ne arkadaş ya? Bu ne yapayım ben? At. Hoş geldin aga.
Bunları aldık ama bunlar yetmeyecek ki.
That'll do.
Heh. Hadi kaybol kral. Ben şu belediyeye bir söyleyeyim ya. Nerede bizim çöp kamyonlar arkadaş? Benim yerime gelmeyeceksiniz. Nereye geleceksiniz siz ya? Vallahi çıldıracağım. Doldur. Hoş geldiniz hanımefendi.
Cool.
Cool tabi. Ama hiç şey vermiyorsun. Pis mi? Pis, pis de değil. Güzel. Ben hemen geliyorum abi. Hoş geldin. Gel gel. Gel. Saçlarını boyatmışsın abim. Hoş geldin.
Incredible.
Oy. Incredible. Hadi ablacım hadi. Tamam işaret yapma hadi. Arkada sıra var. Ondan şeyimizi aldık. Bu ürün bize kaldı.
That'll do it.
Oo, enayi bir de şey verdi. Al al abim al al. Hiç şey yapma. Hoş geldin. Şunu bir dışarı çıkartayım abi bir saniye. Şu belediye nerede ya? Allah Allah. Kim lan bu buranın belediye başkanı? Sizi kendime şikayet ediyorum aslanlar. Çöp toplayın.
Top of the line job there.
Bir yerlerde bir ses duydum. Diyor ki popülerlik önemli. Aha işte bak işte biz bunları şeyini boşuna kendimize vermedik arkadaşlar. Yani hep basıyorsunuz ya. Lan sen çaldın mı lan? Sen Behzat amirim çaldı. Parası da hemen verirdi normalde ya. Götür. Oğlum şunları da alsana. Tamam daha raf maf almayacağım. Sipariş, teslimat, ürün. Bundan, bundan, bundan. Ne kadar etti? Bir tane de bundan alsak. Getir kral. Hoş geldin.
That's great.
Bir tane bisküvi mi aldın ya? Abim gel. Bu enayiler niye sürekli paralarını... Gel buraya abi. Gel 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 gel. İleriden mi döneceksin? Gel. Bunları dışarı mı attın lan? Ya bu nasıl çöpçü arkadaş ya? Ben bunları kovacağım ha. Ben bunları iyi zannediyordum. Seçim arabası falan yapacaktık bunları. Çöp arabalarını. Çünkü sayıları çok fazla. Gel kral gel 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 gel. Kapı açık gel. Ver. 17 dolar. Güzel. Kasada bekleyenimiz var. Ne aldın ablam? Hemen hemen söyle bana.
Pretty much what I asked for.
Oo popüleriz lan orada. Burası popüler lan. Burası popüler. Aha geliyor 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 geliyor. Behzat amirim geliyor. Behzat amirim hoş geldiniz amirim. Merhaba merhaba merhaba. Buyurun buyurun buyurun. Buraya gidin de oradan benzin alırlar. Buyurun. Fulleyim mi abi? 50 liralık mı? Yani 100 liralık diyorsun.
Great.
Fışt, fışt, fışt. Güzel. Bir benzincinin yeri her zaman temiz olmak zorunda. Oğlum bizim şehirde havaalanı yok ki lan. Ha bak arkadaşlar bir şeyler. Bizim şehir şurada. Apartmanlar kısmı. Seraland orada. Biz de işte girişteyiz, böyle bekliyoruz. Hemen şu arkadaşı bir yollayıp hemen geliyorum. Kral. Hemen geliyorum. Bir tanesi bedavaya gitti. Yapacak bir şey. Anam.
Wait, that's it?
Lan iki tane bedava verdik. Allah Allah al. Başımın gözümün sadakası olsun. Öttürme öttürme. Öttürme. Recep. Müşteri ver siparişini hadi. Ver siparişini. Ver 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 ver.
Thank you.
Rica ederim. Thank you'nu yerim. Hoş geldin abim. Hoş geldin, hoş geldin. Nasıl bir benzinlikse. Anasını satayım. İnşallah benimki de böyle çalışmıyordur. Ben şu adam bir şey alacaksan al, yoksa kapatıyorum dükkanı. Ha. Çöp arabasını çağırayım da atlar giderim. O çöp arabası gelince de şey yaparız. Gel çöp arabası.
Gel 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 gel. Abim gel buyur. Çöp arabasını çağırdım ben. Kapatıyoruz çöp arabası gelince kral. Çikolata aldı. Şu, atmayın. Heh, şöyle üstünden atladım.
You're amazing.
You are amazing mi? Oğlum sen salak mısın? Müşterilerimizle biz böyle davranıyoruz. Çöp arabası mı geliyor? Aynen öyle. Bizim çöp arabası geliyor. Ablacığım kapatıyoruz. Hadi ama. Şurada duracak o zaten. Alacağız çabuk. Bak sen geçen sefer geldiğinde bulamamıştın. Aynen. Bir tane almışsındır diye umuyorum. Başka yere uğramadım çünkü.
Have a nice day.
Have a nice day sana da. Arkadaşlar şey geldi. Ben gidiyorum. Çöp arabamız geldi. Hazır. Lan ne öttürüyorsun? Kendinize iyi bakın. Ben şimdi buna bineceğim. Belediyeye kadar giderim. Bakalım bir daha hasta olursa bizim kral şey yaparız. Hasta olmazsa size bağlı. Ya bekle bekle, adam işini yapıyor be. Allah Allah, adam işini yapıyor. Neyse geliyorum ben. Hadi görüşürüz.